Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar atlıyorum aşağı. Aa! Yaşasın arkadaşlar.
Allahu Ekber. Arkadaşlar burada bir tane kuru kafa.
Oğlum tutamadım.
Arkadaşlar Muhittin dayı
Yap bakayım, yap bakayım, yap yap.
hayattan bıkmış.
Tutamaz o, gel.
Muhittin dayı çarpıldı arkadaşlar. Yürüyor. Muhittin dayı ne yapayım? Muhittin dayı. Arkadaşlar bakın.
İçime alıyor o.
Arkanıza bakınca kovalayan bir canavar hapishane şeklinde. Şöyle yakınlaştırıp da göstereyim.
Bak burada mı gibi TP atıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Geliyor. Bakın.
Canavar var.
Arkadaşlar kovalıyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yakalanma sen gel.
Arkadaşlar burada tornavida var. Arkadaşlar beni içine aldı. Sıra var. Kuru kafa.
Kaç.
Arkadaşlar ciddiyim, korkuyorum kaçıyoruz.
Çek şunu, çek çek çek.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Hayır hayır yap kendine kendine.
Arkadaşlar bakın. Önümüzde.